Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Önümüzde oldukça e, dikkat çekici bir materyal var.
Evet.
Profesör Doktor Malik Bedri'nin Müslüman Psikologların Krizi başlıklı kitabı, yani e, kitabın kendisi olmasa da kapak bilgileri ve ima ettikleri diyelim.
Evet, başlık çok çarpıcı.
Kesinlikle. Kaynaklarımız arasında Uluslararası Müslüman Psikologlar Birliği, bir de De Bono Yayıncılık gibi isimler geçiyor.
Hı hı.
Bugün amacımız işte bu başlığın, yazarın, bu bağlantıların işaret ettiği potansiyel tartışmaları, belki gerilimleri, hatta çözüm önerilerini sizin için biraz aralamak.
Evet, bakalım neler çıkacak.
Yani psikoloji, kültür ve inanç sistemleri nerede kesişiyor, neler oluyor bir bakalım istiyoruz. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım. Dediğin gibi başlık gerçekten kışkırtıcı. Müslüman psikologların krizi. Yani bu ifade üzerinde durmak lazım.
Durmak lazım, evet.
Sadece bir kitap başlığı değil gibi sanki bir alanın kendi içindeki e, çalkantılara, belki bir kimlik arayışını işaret ediyor.
Hmm. Bugün işte bu ifadenin olası katmanlarını, Profesör Bedri bu krizle neyi kastetmiş olabilir, onu biraz anlamaya çalışacağız.
Ve tabii bu neden önemli? Yani dinleyicilerimiz için, sizin için neden önemli olabilir?
Aynen öyle. Elimizdeki bilgiler kısıtlı tabii, sadece kapak bilgisi vesaire var ama yine de işaretleri takip edip konunun özüne yaklaşabiliriz diye düşünüyorum.
Peki, o zaman ilk kelime kriz. Bu güçlü bir ifade değil mi? Yani öyle küçük bir anlaşmazlık ya da ne bileyim metodolojik bir tartışmadan daha fazlası gibi duruyor.
Kesinlikle.
Sizce Profesör Bedri ne tür bir krizden bahsediyor olabilir? Yani bu psikoloji biliminin kendisiyle mi ilgili yoksa daha çok Müslüman kimliğine sahip uygulayıcıların yaşadığı zorluklar mı? Teorik açmazlar mı? Ne olabilir? Çok yerinde bir soru. Kriz kelimesi genelde böyle bir dönüm noktasını, hani mevcut durumun artık gidemediğini, e, acil çözüm gereken derin sorunları anlatır ya.
Evet.
Profesör Bedri'nin bu başlığı seçmesi muhtemelen birden fazla katmanı olan bir probleme işaret ediyor.
Mesela?
Şey, ilk akla gelen ve belki de en çok konuşulan boyut, modern yani ağırlıklı olarak Batı merkezli psikoloji teorilerinin ve terapi modellerinin farklı kültürel, dini değerlere sahip Müslüman toplumların, bireylerin ihtiyaçlarına ne kadar cevap verebildiği sorunu.
Hı hı. Anladım. Yani bir uyumsuzluk mu söz konusu?
Evet, Bedri'nin eserlerinde bu eleştiriyi sık sık görüyoruz zaten. Yani diyor ki, Batı'dan ithal edilen modeller, yerel kültürel dokuyla, aile yapısıyla, maneviyat anlayışıyla, topluluk ilişkileriyle bazen uyumsuzluk gösteriyor, hatta çatışıyor.
Hmm.
İşte bu durumlar bir kriz olarak tanımlanıyor olabilir.
Yani bu bir nevi uyum krizi mi?
Şöyle somutlaştırsak, mesela Batı psikolojisindeki o bireycilik vurgusu, değil mi? Bizim gibi daha topluluk odaklı kültürlerde nasıl bir karşılık buluyor ya da bulamıyor mu?
Tam olarak bu.
Ya da mesela seküler temelli terapi yaklaşımları var. Hayatında din merkezi bir yerde duran bireyler için bunlar yetersiz kalıyor olabilir mi?
Kesinlikle bu tür somut örnekler krizin bir boyutu. Bedri'nin yazılarında mesela batılı terapilerdeki benlik yani self kavramının İslami gelenekteki nefs kavramından ne kadar farklı olduğuna değinir.
Evet, önemli bir ayrım.
Ya da bireysel otonomiye verilen o büyük önem, aile bağları ve toplumsal sorumluluklarla nasıl dengelenecek?
Hı hı.
Veya kader, tevekkül gibi kavramların ruh sağlığı üzerindeki etkileri, modern psikoloji bunları yeterince anlıyor mu? Bedri'ye göre pek değil.
Anlıyorum.
İşte bu uyumsuzluklar, Müslüman bir danışanın terapistinden bekledikleriyle terapistin sunduğu çerçeve arasında bir boşluk yaratıyor.
Ve bu boşlukta kriz olarak adlandırılıyor.
Aynen öyle. Bir kriz olarak nitelendirilebilir.
Bu ilginç bir nokta. Peki krizin başka boyutları olabilir mi? Yani sorun sadece Batı modellerini uyarlamak mı? Yoksa şey, İslami kaynaklardan beslenen özgün yaklaşımlar geliştirmekle ilgili bir iç tartışma da olabilir mi bu?
Bu da krizin çok önemli bir diğer boyutu, evet. Malik Bedri Estami gibi öncüler sadece eleştirmekle kalmıyor, aynı zamanda İslami dünya görüşünden, yani Kur'an ve sünnetten, İslam alimlerinin insan doğası üzerine yazdıklarından ilham alan, alternatif veya en azından tamamlayıcı psikolojik yaklaşımlar geliştirelim diyorlar.
Ne yapıyorlar? Hmm, yani sıfırdan bir model arayışı gibi mi? Yaşıyorlar?
Şöyle sorular. Böyle bir alan mümkün mü? Teorik temelleri ne olmalı? Metodolojisi nasıl geliştirilmeli? Bilimsel standartlarla dini ilkeler nasıl bağdaşır?
Zor sorular.
Evet, bu gibi temel sorular etrafında Müslüman psikologlar, akademisyenler arasında yaşanan derin fikir ayrılıkları, bir yön arayışı, belki kaynak yetersizliği, bütün bunlar bir kriz olarak algılanıyor olabilir. Yani bir tür kuruluş sancısı veya kimlik inşa etme krizi diyebiliriz.
İşte tam bu noktada yazarın kimliği daha da öne çıkıyor sanki. Profesör Doktor Malik Bedri.
Evet.
Kendisi bu alanda, yani İslam ve psikoloji ilişkisi üzerine çalışan, uluslararası tanınırlığı olan öncü bir isim. Onun kriz demesi durumu daha ciddi kılıyor, değil mi?
Kesinlikle.
Yani bu dışarıdan bir gözlem değil, alanın içinden gelen tecrübeli bir uzmanın teşhisi gibi.
Çok doğru. Malik Bedri'nin Sudanlı bir klinik psikolog olması, hem Batı'da eğitim alıp çalışmış olması, hem de İslami ilimlere hakimiyeti, bu ona her iki dünyayı da anlama ve aradaki gerilimleri görme imkanı vermiş.
Hmm.
Onun bu ifadeyi kullanması, meselenin öyle yüzeysel bir hoşnutsuzluktan öte, alanın temel paradigmalarıyla, eğitim müfredatlarıyla, uygulama biçimleriyle ilgili yapısal sorunlara işaret ettiğini düşündürüyor.
Kendisinin de bu konuda bir ifadesi var sanırım.
Evet, kendi ifadesiyle Müslüman psikologların birçoğunun entelektüel bir şizofreni yaşadığını söylüyor.
Oo, ağır bir ifade.
Yani aldıkları batılı eğitimle kendi kültürel ve dini kimlikleri arasında bir bölünmüşlük hissettiklerini belirtiyor. İşte bu bölünmüşlük hali de krizin bireysel düzeydeki bir yansıması belki de.
Anladım. Peki, kaynaklarımız arasında bir de Uluslararası Müslüman Psikologlar Birliği geçiyordu. International Association of Muslim Psychologists, I A M P.
Evet.
Bu da Profesör Bedri'nin çalışmalarının bireysel bir çaba olmadığını gösteriyor sanırım. Uluslararası düzeyde organize olmuş bir topluluk var.
Aynen öyle.
Bu birlik, bahsettiğimiz krizle nasıl bir ilişki içinde olabilir? Krizin bir parçası mı, çözümün mü?
I A M P gibi bir organizasyonun varlığı tam da bu kriz ortamında bir araya gelme ihtiyacından doğmuş olabilir. Hani ortak sorunlara çözüm arama, belki de o bahsettiğimiz İslam psikolojisi kimliğini inşa etme ihtiyacı.
Mantıklı.
Bu tür birlikler genelde ne yapar? Konferanslar düzenler, yayınlar yapar, etik standartlar oluşturmaya çalışır, farklı ülkelerdeki uygulayıcıları bir araya getirir.
Peki krizle ilişkisi?
Muhtemelen bu birlik krizin farklı boyutlarını tartışmak, farklı görüşleri bir araya getirmek, belki de ortak bir yol haritası çizmek için bir platform görevi görüyor.
Ama aynı zamanda...
Ama tabii bu tür platformlar aynı zamanda farklı ekollerin, yaklaşımların, önceliklerin çarpıştığı yerler de olabilir. Yani birlik hem krize bir yanıt hem de krizin iç dinamiklerinin yaşandığı bir arena olabilir. İkisi bir arada.
Yani birlik içinde de farklı görüşler olabilir diyorsunuz. Mesela bazıları Batı psikolojisini tamamen reddedelim derken bazıları eleştirel bir entegrasyonu savunuyor olabilir.
Kesinlikle.
Ya da bazıları için sadece belirli İslami motifleri mevcut terapilere eklemek yeterlidir belki. Bu tür bir iç çeşitlilik de kriz tanımına dahil mi acaba?
Böyle tek, yekpare bir yapıdan bahsetmiyoruz. Farklı coğrafyalardan, farklı mezheplerden, farklı eğitim geçmişlerinden gelen psikologların yaklaşımları da farklı olacaktır.
Örneğin.
Kimileri daha çok sufi geleneğe yaslanabilir, kimileri daha selefi bir çizgiden hareket edebilir, kimileri modern bilimin yöntemlerini daha fazla benimserken, kimileri vahyin önceliğini vurgulayabilir.
Anlıyorum.
Bu metodolojik ve teorik çeşitlilik bir yandan zenginlik potansiyeli taşısa da ortak bir kimlik ve standartlar oluşturma sürecinde ciddi zorluklara ve tartışmalara yol açabilir. İşte kriz bu iç çoğulculuğun yönetilmesindeki zorlukları da kapsıyor olabilir.
Şimdi bir de yayıncı meselesi var. De Bono yayıncılık ve dağıtım.
Logosu da var kaynakta. Edward de Bono özellikle yaratıcı düşünme, yanal düşünme, lateral thinking teknikleriyle tanınır, değil mi?
Evet evet, altı şapkalı düşünme tekniği falan.
Aynen. Psikoloji, özellikle de İslam ve psikoloji gibi hassas bir konuda yazılmış bir kitabın De Bono ile ilişkilendirilmesi ilk bakışta biraz şey, beklenmedik gibi. Ne dersiniz bu bağlantıya? Tesadüf mü yoksa bir mesaj mı var?
Bu gerçekten üzerinde durmaya değer ilginç bir bağlantı. Edward de Bono'nun yöntemleri neyi hedefler? Genellikle kalıpların dışına çıkmayı, farklı açılardan bakmayı, yeni çözümler üretmeyi.
Evet.
Müslüman psikologların krizi gibi bir başlık da tam da çözümü zor, karmaşık ve belki de tarafların kendi pozisyonlarına sıkı sıkıya bağlı kaldığı bir probleme işaret ediyor olabilir.
Yani De Bono bağlantısı ne ima ediyor olabilir?
Şunu ima ediyor olabilir. Kitap veya temsil ettiği düşünce akımı bu krizi aşmak için sadece mevcut paradigmaları eleştirmekle kalmıyor, aynı zamanda yeni düşünme biçimleri, yaratıcı problem çözme yaklaşımları önermeye çalışıyor.
Yani belki de Profesör Bedri veya bu birlik alandaki bu tıkanıklığı aşmak için De Bono'nun o altı şapkalı düşünme tekniği gibi araçlarını mı kullanmayı öneriyor? Hani farklı bakış açılarının eleştirel, iyimser, duygusal, mantıksal yapılandırılmış bir şekilde ele alınması gibi.
Bu son derece mantıklı bir yorum.
Böylece daha bütüncül bir anlayışa ve yeni çözüm yollarına ulaşılabilir diye mi düşünüyorlar? Krizden çıkış için yanal düşünmeye bir davet gibi sanki.
Kesinlikle. Kriz durumları genellikle mevcut düşünce kalıplarının yetersiz kaldığı, kutuplaşmanın arttığı, ilerlemenin durduğu anlardır. De Bono'nun araçları da tam bu tür durumlarda işe yarar.
Nasıl yani?
Farklı perspektifleri çatıştırmak yerine onları yan yana koyarak ve yaratıcı alternatifler arayarak ilerlemeyi sağlamak için tasarlanmıştır. Dolayısıyla yayıncı seçimi, kitabın sadece sorunu teşhis eden değil, aynı zamanda çözüm metodolojisi üzerine de kafa yoran bir çalışma olduğunu düşündürebilir.
Belki de yenilikçi düşünme becerilerini bu alana taşımayı hedefliyorlar.
Evet, bu krizin çözümüne yönelik proaktif bir adıma işaret ediyor olabilir.
Peki, tüm bu parçaları birleştirelim. Kriz başlığı, öncü bir yazar, uluslararası bir birlik, De Bono gibi yenilikçi düşünceyle bağlantılı bir yayıncı, bütün bunlar bize psikolojinin doğası hakkında ne söylüyor? Yani psikoloji dediğimiz şey ne kadar evrensel?
Çok temel bir soru bu.
Farklı kültürel, dini, felsefi lenslerden bakıldığında insan zihni, ruh sağlığı, acı çekme, iyileşme anlayışımız ne kadar değişebilir?
Bu kaynaklar bize tam da bu soruları sormamız için güçlü bir zemin sunuyor gibi. Ne dersiniz?
Kesinlikle. Tam da meselenin kalbine dokunuyorsunuz. Bu tartışma bizi doğrudan psikolojinin kültürel ve felsefi temellerini sorgulamaya itiyor.
Nasıl yani?
Şöyle düşünelim. Modern psikoloji büyük ölçüde nerede gelişti? Batı Avrupa ve Kuzey Amerika'da. Belirli bir tarihsel, kültürel, genellikle seküler, bireysel ve felsefi genellikle pozitivist, materyalist bağlamda. Bu bir gerçek.
Evet.
Profesör Bedri ve benzeri düşünürlerin sorduğu temel soru şu, bu bağlamda üretilen bilgi ve yöntemler farklı ontolojik varsayımlara.
Yani varlığın doğasına dair farklı anlayışlara.
Aynen. Ve farklı epistemolojik varsayımlara.
Yani bilginin kaynağına dair farklı anlayışlara. Mesela vahiy veya manevi deneyimin de bilgi kaynağı olabileceği gibi.
Tam olarak. İşte bu farklı varsayımlara sahip toplumlar için Batı'da üretilen bilgi ne kadar geçerli ve yeterli? Bu soruluyor.
Mesela?
Örneğin, ruhun varlığına inanan, maneviyatı hayatının merkezine koyan, doğa veya tefekkür gibi pratikleri iyileşmenin bir parçası olarak gören bir birey için tamamen seküler bir terapi modeli ne ifade eder? İşte kriz belki de bu evrensellik iddiasının sınırlarına ulaşıldığının ve daha çoğulcu, kültüre duyarlı yaklaşımlara acil ihtiyaç duyulduğunun bir göstergesi.
O zaman bu sadece Müslüman psikologların karşılaştığı bir durum değil, daha geniş bir anlamı var.
Elbette.
Farklı yerli kültürler, Doğu felsefeleri, diğer dini geleneklere mensup psikologlar ve danışanlar da benzer sorularla, benzer zorluklarla yüzleşiyor olabilirler.
Çok muhtemel.
Bu kaynakları incelemek aslında hepimizin kendi kültürel ve entelektüel varsayımlarımızı fark etmemize yardımcı oluyor. Yani bizim normal veya bilimsel kabul ettiğimiz psikolojik anlayışların bile aslında ne kadar belirli bir kültürel çerçeveye bağlı olabileceğini görüyoruz.
Çok önemli bir nokta bu. Bu tür çalışmalar bizi kendi kültürel kapsülümüzden dışarı çıkmaya teşvik ediyor.
Hı hı.
İnsan deneyiminin zenginliğini ve çeşitliliğini takdir etmemize olanak tanıyor. İnsan doğası, bilinç, anlam arayışı, acı, iyileşme gibi evrensel temaların farklı kültürlerde nasıl farklı şekillerde yorumlandığını ve yaşandığını görmek kendi anlayışımızı da derinleştiriyor.
Yani tek bir doğru yok mu diyorsunuz?
Tek bir doğru psikoloji olmadığını, farklı yaklaşımların birbirini tamamlayabileceğini veya en azından birbirleriyle diyalog içinde olabileceğini kabul etmek, bu daha kapsayıcı ve etkili bir ruh sağlığı hizmeti sunmanın belki de ön koşulu.
Anlıyorum.
Bu anlamda kriz olarak adlandırılan durum aslında bir büyüme ve dönüşüm potansiyeli de taşıyor.
Yeni sentezlerin, daha bütüncül modellerin ortaya çıkması için bir fırsat olabilir.
Peki tüm bu konuştuklarımızdan sonra sizin için ana çıkarım ne olurdu? Bu derinlemesine incelemeden neyle ayrılmalıyız? Şöyle bir özetlersek, elimizdeki bilgiler, Profesör Doktor Malik Bedri'nin Müslüman Psikologların Krizi başlığı, ilgili kuruluşlar, yayıncı seçimi, bunlar bize psikoloji, kültür ve din arasındaki o son derece canlı, karmaşık ve bazen de gerilimli etkileşimi gösteriyor.
Evet, kesinlikle.
Bu alanda ciddi bir arayış, bir yeniden yapılanma çabası ve belki de çözülmeyi bekleyen temel sorular olduğunu anlıyoruz, değil mi?
Evet, ana çıkarım bu olabilir. Psikoloji, böyle yekpare ve evrensel olduğu varsayılan bir yapıdan ziyade, farklı kültürel ve felsefi zeminlerde yeniden yorumlanmaya, uyarlanmaya açık bir alan.
Hı hı.
Ve bu uyarlama süreci, özellikle dini inançların güçlü olduğu toplumlarda ciddi meydan okumaları beraberinde getiriyor. Bu durumda kriz olarak adlandırılabilecek gerilimlere yol açabiliyor.
Ama bu gerilimler aynı zamanda
Ama bu gerilimler aynı zamanda alanın zenginleşmesi, daha kapsayıcı hale gelmesi ve insan deneyiminin farklı boyutlarını, örneğin manevi boyutu daha iyi anlaması için bir itici güç de olabilir.
Yani bir fırsat.
Aynen. Profesör Bedri'nin çalışması ve etrafındaki tartışmalar bu dinamik sürecin önemli bir örneğini oluşturuyor diyebiliriz.
Bu gerçekten ufuk açıcı bir tartışma oldu. Psikolojinin sadece bireysel değil, aynı zamanda kültürel ve felsefi boyutlarını da düşünmemizi sağladı. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ve belki dinleyicilerimiz için üzerinde düşünecekleri son bir soru bırakalım.
Tabii, lütfen.
Modern psikolojinin sunduğu o bilimsel titizlik, araştırma yöntemleri, kanıta dayalı uygulamalar bunlar bir yanda. Diğer yanda ise kadim bilgelik geleneklerinin, dini öğretilerin veya manevi pratiklerin sunduğu derinlikli insan anlayışı ve iyileşme yolları var. Bu ikisi arasında nasıl bir köprü kurulabilir?
Zor bir soru.
Evet, bu iki farklı bilgi kaynağını yani bilimsel akıl ve manevi sezgi ya da öğretiyi birbirini dışlamak yerine birbirini zenginleştirecek şekilde bir araya getirmek mümkün müdür?
Hmm.
Böyle bir entegrasyon çabası hem bireylerin kendi içsel bütünlüklerini sağlamalarına nasıl yardımcı olabilir, hem de ruh sağlığı alanının daha bütüncül bir yaklaşıma kavuşmasına nasıl katkıda bulunabilir? İşte bu yanıtı kolay olmayan ama üzerine epey kafa yormaya değer bir soru.